Evet, bugünkü konumuz her zamanki gibi düğün dans dersleri ve erik dalı, Ankara misket, Ankara yöresi oyun havaları ve düğünde oynanılan çiftetelli tarzı oyun havaları. Şimdi bazı arkadaşlar, hanımlar, beyler bana mesaj atıyorlar. Hocam ben bu zamana kadar hiç oynamadım. Acaba siz nasıl öğretiyorsunuz da 2 derste 4 saatte bunun garantisini veriyorsunuz? Bir kere 2 derste 4 saatte çok profesyonellik beklemeyin. Ama kendi düğününüz veya herhangi bir davete gideceksiniz. En azından çıkıp ortaya güzel bir şekilde nasıl oynanılır, müzik ritimlerine göre nasıl adım atarsınız, bunu biz size gayet güzel bir şekilde öğretiyoruz. Halay mı çalıyor? Çıkıp halay çekebilirsiniz. 3 ayak halay çekersiniz, kasap halayı çekersiniz, damat halayı çekersiniz. Kesik çayır müziği mi çalıyor, yani Hüdayda mı çalıyor, ne çalarsa çalsın çıkıp gayet güzel bir şekilde, hoş, size yakışacak bir şekilde oynarsınız. Bunun garantisini biz veriyoruz. Hocam ben bu zamana kadar hiç oynamadım. Gerçekten 2 derste 4 saatte yapabilir miyim? Sizin videoları izliyorum fakat oradaki hareketleri falan yapamıyorum ve hızlı geçiyorsunuz falan diyorsunuz. Dans derslerinde bu şekilde anlatmıyorum. Bizzat bu videoyu nasıl anlattığıma dair size bir örnek olarak çekmek istedim. Kameraman arkadaşımız arkada Tekin Hoca. Bu arada telefonumla çekiyorum. Hala kendime bir tripod, bir kamera alamadım. <laughs> Evet, şimdi nasıl anlatıyorum ben bunu derste? Onu ben sizlere bir anlatayım. Bir kere bir hareket, bir sayı. Bunu hep 8-8 gidiyoruz. Her hareket bir sayı. Benim ağzımdan çıkan sayıyı müzik olarak algılamanız gerekiyor. Benim ağzımdan çıkan sayıya göre adımlarınızı ve kollarınızı aynı anda vurabiliyorsanız, aynı anda atabiliyorsanız sizde müzik kulağı vardır demektir. Ben bu şekilde anlatıyorum. Bir yavaş anlatacağım. Elleri kaldırıyorum. Bu elleri ne zaman kaldırıyorum? Ayağımı ne zaman adım atarsam o zaman kaldırıyorum. Şimdi size bir 8 oyun havalarında figür göstereceğim. Ellerimi kaldırırken sağ ayağımı hafif paralel bir şekilde sol tarafa doğru, paralel bir çizgi düşünün. Sol tarafa doğru adım atıyorum. Bir attım, iki yanına hafif geliyor. 2. 1, 2. Aslında bu ne oldu? 2 sayı oldu. Şimdi bu iki sayı nasıl yapabilirim? Şöyle yapacağım. 1 ve 2. 2'yi attım. 2'yi attığım zaman topuktaydım ya. Ayağımı basıyorum. 2. Bu 3 sayı oluyor. 3. 3'ü çapraza alıyorum. Sol ayağımı sağ ayağımın hemen üstünden çapraza doğru alıyorum. 3. 4'ü sağ ayağımı yana doğru çekiyorum. 4'ü yana doğru çektim. Sağ tarafa doğru. Hemen sol ayağımı sağ ayağımın arkasına sallandırarak şöyle yapıyorum. Vuruyorum. Güzel. Geri geliyorum.
Geri geliyorum ve kapatıyorum. Evet, şimdi bunu hızlı sayıyla yapacağız. Burada bir 8 olması gerekiyor. Bir 8 sayacağım. Düğünde bunların sırası olmayacak. İstediğiniz gibi, istediğiniz şekilde oynayabileceksiniz. Ben ders sistemi var diye sayı sayıyorum. Evet, şimdi izleyelim bir kere. Yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi buna biraz daha hız vereceğim. Mesela ritimler hep şöyle gider arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Şarkı söyleyerek yapacağım bunu. Erik dalı gevrektir. Mesela. Ankara'nın bağları. Ayak ritimleri. Büklüm büklüm yolları. Bu şekilde düşünmek gerekiyor. Benim ağzımdan çıkan sayı müzik mesela şu anda. Dikkat edelim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mesela örnek veriyorum. Hep ritimler bu şekilde gidiyor. Sonra daha sonra bunları kombinasyon yapıyoruz. Mesela bir kombinasyon yapacağım size. Az önceki hareketten farklı bir harekete geçeceğim. Tamamen doğaçlama bir kombinasyon yapacağım. İzleyelim hemen, başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, gördüğünüz gibi o kadar çok figür var ki, yani çeşit çeşit figürler var ama düğünlerde bunların hepsini yapmanıza gerek yok. Şimdi ben burada size milyonlarca figür yapayım. O kadar çok hareket yapayım ki hayatınızda görmediğiniz figürleri, hareketleri burada çıkıp sergileyebilirim. Ama düğünde sadece size ne gerekiyor? Basic temel figür, güzel bir şekilde dönüş, öbür tarafa dönüş, yön değiştirme figürleri. Bunları gayet güzel bir şekilde oynarsınız. İçiniz rahat olsun. 2 derste 4 saatte garantili bir şekilde düğün giriş dansınız dahil bunları öğretiyoruz. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın ve dansla kalın. Güle güle.
שדיים מלא ונבע ליבו, הגרידה יהיה סביבו. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. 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 שדי ימלא וליבו, וגרידה יהיה סביבו. שדי ימלא ונבע ליבו, הגרידה יהיה סביבו. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני.
Merhabalar hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben dans koreograf Yılmaz Nişancı. Herkese hayırlı günler diliyorum. Uzun zamandır video çekmiyorduk çünkü dersler biraz yoğun olduğu için. Burada şimdi sürekli mesajlar falan geliyor. Hocam kasap halayını anlatır mısınız, nasıl oluyor diye. Kasap halayını ben size şimdi anlatacağım. Bu zamana kadar hiç oynamamış olabilirsiniz. Düğünlere gittiğiniz zaman işte oyun havalarını oynamamış olabilirsiniz. Çiftetelli oynamamış olabilirsiniz. Halay çekmemiş olabilirsiniz. İçiniz rahat olsun. Biz bunları özel dans derslerinde 2 derste 4 saatte hepsini öğretmiş oluyoruz. Evet, şimdi size kasap halayından bahsedeceğim. Kasap halayında normalde herkes çeksin diye elleri bu şekilde tutuyorlar. Erzurum halayından bahsetmiyorum. Bu arada kasap halayından bahsediyorum. Çünkü Erzurum'da halayı çekerken bu şekilde kollar böyle gittiği için ondan bahsetmeyeceğim. Normalde düz kasap halayında. Şimdi kasap halayında bazı müziklerde kasap halayın bazı müziklerde de çekiyorlar. Normalde kasap halayının bir müziği var. Genelde kasap havası diye geçiyor. Elleri omuzlara alırlar. Bu şekilde de başlarlar. Böyle başlar. Müzik eşliğinde yapamıyorum. Telif yediği için müziği ağzımdan yapacağım size. Başlıyoruz. Sağ adım başlıyorum.
Yani bu şekilde gidiyor. Şimdi anlatımına geçiyorum bunu. Kasap halayında sağ adım öne doğru atıyorum. 1, 2 yürüyorum. 3'ü basıyorum. 4'ü çapraz vuruyorum. 5'i çekiyorum. 6'ya atıyorum. 7'de yürümeye başlıyorum. Aslında bu ritim bu şekilde sayılmıyor. Bu nasıl sayılıyor? Suratım gözüküyor mu şu anda? Tamam. Bu nasıl sayılıyor? 5 şeklinde sayılıyor. Şimdi ben size 5 sayacağım. Nasıl 5 yapılacağınızı göreceksiniz. Elleri de aynı anda sallıyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'i vuruyorum. Vurduğum ayakla tekrardan aynı şekilde sağ tarafa doğru yürüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bunu normalde böyle de yapabilirsiniz. Onu da anlatayım ben size. Ayağınızı üstten de alabilirsiniz. Sol ayağınızı. 1, 2, 3, 4 sol, 5. 1, 2, 3, 4 sol, 5. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Eğer ki biraz daha ilerlediğiniz zaman şu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela artistik figürler de giriyor işin içine ama onları daha başka videolarda da anlattım, bakabilirsiniz. Evet, mesela 1, 2, 3, sol ve sağ. İstersen önden git, fark etmiyor. Sol ve sağ. Burada önemli olan ne biliyor musunuz değerli dinleyenlerim? Burada önemli olan şu yaylanma olayları. Şimdi bunu böyle yapanlar var düğünlerde, görüyorsunuz mesela. Ayak böyle vurulmayacak işte. Bu değil işte. Bu değil. Burada bir ritim var. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Bunu bu şekilde çalışmanız gerekiyor. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani bunu böyle yaparsanız bütün çeşitlerini yapabilirsiniz. Yani biliyorsunuz ilerleyen zamanlarda böyle böyle zıplayarak çekiyorsunuz bunu. 1, 2, 3, 4 ve falan omuzlara geçtiği zaman eller o şekilde çekiyorsunuz. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Instagram hesabım Yılmaz Nişancı. Kendinize çok iyi bakın ve dansla kalın. Güle güle. Merhabalar hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben dans koreograf Yılmaz Nişancı. Az önce şimdi sizlere basic temel figürleri yaptım. Bu figürleri siz de düğüne gittiğiniz zaman kendi düğününüz varsa eğer ki oturduğunuz yerden bu şekilde alkış yapmak yerine çıkıp böyle her müzikte oynayabilirsiniz. Yani her müzik derken Ankara'nın bağları, çiftetelli, Trakya havaları ne çalarsa çalsın bu şekilde biz sizin Vücudunuza göre, yani kendi, mesela bazı uzun boylular oluyor, kolları kısa tutuyor, komik görünebiliyor. Uzun boyluysa kolları bu şekilde açtırıyoruz. Bakış ifadeleri oynarken her tarafa bakıp o surattaki o özgüveni, o rahatlığı özel dans derslerinde garantili bir şekilde 2 derste 4 saatte öğretmiş oluyoruz. Bunun yanında hemen düğün giriş dansınızı vals olarak seçtiğiniz müziğin üzerine koreografi hazırlıyoruz. İşte dönüşlerinizi, elinizde çiçek varken yürüyüşünüzü, bunların hepsini tek tek anlatıyoruz. Gelinliğiniz kabarık mı? Çünkü ayakları basanlar oluyor düğünlerde, düşenler falan oluyor. Bunların hepsini derste biz anlatıyoruz. Yanlış duymadınız. Yıllardan beri, 20 yıldır biz bu işte profesyonel olduğumuz için bir sürü iş yapıyoruz. Yani senede nereden baksanız 400-500 tane düğün giriş dansı hazırlıyoruz. İçiniz rahat olsun. 2 derste 4 saatte biz bunu garantili öğretiyoruz. Hocam ben hiç oynamadım. Gerçekten yapar mıyım? Dümdüz bir insanım. Özgüvenim yok. İnsanlar bana bakar, alay ederler falan. Bu tarz düşünceler var ya, kafada böyle kurcalayıp kurcalayıp sizi yemesin. Rahat olun. Bize bırakın kendinizi. Bunu gayet 2 derste 4 saatte öğrenmiş olursunuz. Ve diğer videoları da takip edin. Bakın neler yapmışız. Instagram hesabım Yılmaz Nişancı. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın ve dansla kalın. Güle güle.